Selamünaleyküm. E, bugünkü dersimiz Risale-i Nur'dan e, Sözler adlı eserinden altıncı sözü e, okuyacağız inşallah. Üstad Hazretleri altıncı sözü Barla'da e, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türkçe olarak telif etmiştir. Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha eştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi ennehumul cennet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Tevbe Suresi yüz yirmi, yüz on birinci ayet. Nefis ve malını Cenâb-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye dinle. Bir zaman bir padişah raiyyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemâl-i merhametinden bir yâver-i ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu: Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve levazımatı ben deruhte ederim. Bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım.
İşte beş mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Zamanı elimizde tutup muhafaza edemediğimiz gibi hayatımızı da hiçbir şekilde elimizde muhafaza edemeden yaşlanıp bu dünyadan göçüp gidiyoruz. Herkes gibi elinizden çıkacak. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik kıymetdar aletler, mizanlar istimal edilecek, şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte beş derece hasaret içinde hasaret, beş derece zarar içinde zarar çektiğimiz durum. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başı bozuğa bedel, âli bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Benim için çalıştırırsanız diyor Allah, çok güzel hikmetlerle, çok güzel mükafatlarla sizi mükafatlandıracağım diyor. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olanı dedi. Baş üstüne ben mal iftihar satarım. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzele ve dağdağlarından haberi yok dedi. Yok yok, padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem müstahak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş, hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünü ile hakikatin yüzüne bak.
Nefisperver nefsim. Ama o padişah ise ezel, ebed sultanı olan Rabbin Halık'ındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki mamelekin ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o yaveri ekrem ise Resul-i Kerim'dir. Ve o fermanı ahkam ise Kur'an-ı Hakim'dir ki, bahsinde bulunduğumuz ticareti azimi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allâhe eştere minel müminine enfusehum ve envalehum bi ennehumul cennet. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi sedai Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Hem beş mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual, nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine, Yaradana satmak. İşte o satışta beş derece kar içinde kar göreceksin. Birinci kar, fani mal beka bulur. Dünya malı dünyada kalır. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü, ömrü zail bakiye inkılap eder. Fani meyveler verir. Baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar ise her aza ve hasselerin kıymeti, gözümüzün, kulağımızın, burnumuzun, dilimizin, Örneklendirecek olursak, kıymetleri birden bine çıkıyor. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, yani Allah'ı tanımayıp burada yiyip içip istediğin gibi hayatını yaşayıp ama hiçbir şekilde hiçbir şeyden habersizce hayatını yaşıyormuş gibi yaşayıp nefis hesabına çalıştırırsan öyle meş'um ve müziç ve muacciz bir alet olur ki gereksiz, böyle önemsiz, değersiz bir hale, bir e, cihazat hükmüne gelir ki geçmiş zamanın alam hazinanesini ve gelecek zamanın ehvali muhavvifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve muzır bir alet derekesine iner. Ne kadar aşağılara doğru iniyor akıl nimeti. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz, sonsuz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar. Ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencere ile seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici, devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyir ile şehvet ve heve, hevesi nefsaniyeye bir kavvat derecesinde bir hizmetkar olur. Değersiz bir e, bekçi hükmünde olur. Eğer gözü, gözün sani basirine, yani her şeyi hakkıyla gören ve her şeyi sanatla yaratan Allah'ın adına çalıştırsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar.
Mesela dildeki kuvve-i zaikayı Fatır Hakimine satmazsan, her şeyi bir maksada uygun hikmetle benzersiz bir şekilde yaratan Allah'a satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine, aşağı derecelere düşürmüş olursun. Sükût eder. Eğer Rezzak-ı Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zaika, rahmet-i ilahiye hazinelerinin bir nazır-ı mahiri ve, ve, ve kudreti samedaniye matbaalarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar. Verilen nimetlere şükreden bir müfettiş konumuna çıkarmış olursun. İşte ey akıl, dikkat et. Meş'um bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak. Adi bir kavvat nerede? Adi bir kavvat, yani e, kendisindeki bir emaneti başkasına peşkeş çekerek satacak şekilde bakan e, durumuna geliyor göz bu sefer. Kütüphane-i ilahinin mütefennin bir nazırı nerede? Ey dil, iyi tat, bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i hassay rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki, hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü kar, İnsan zayıftır, belaları pek çoktur. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyadedir. Acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar. Ya sarhoş veya canavar eder.
Beşinci kâr, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe kârlı ticareti yapmazsan şu kârlardan, mahrumiyetten başka beş derece zarar içinde zarara düşeceksin. Birinci hasaret, o kadar sevdiğin mal ve evlat, perestiş ettiğin nefis ve heva, heveslerin ve nefsin ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup gidecek, gençliğine güvendiğin o gençliğin de yaşlanıp elinden çıkıp gidecek. Senin elinden çıkacaklar fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. Allah hesabına çalıştırmamış olursan eğer. İkinci hasaret, emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetdar aletleri en kıymetsiz şeylerle sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün o kıymetdar cihazatı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, acz ve fakrın ile beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak silsilesi altında daim vaveyla edeceksin. Beşinci hasaret, hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını, yani e, öldükten sonra yaşayacağımız uhrevi hayatımızı, orada e, oradaki bize lazım olacak e, elimizde bulunması gereken, tedarik etmemiz gerekenleri akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevireceksin. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar?
Yok, kata ve asla hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir, harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraizi ilahiye ise hafiftir. Farzları yerine getirmek ise hafif bir vazifedir. Azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilemez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, Allah namına başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalıyız. Ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeliyiz. Sükunet bulmalıyız. Kusur etse istiğfar etmeli, Ya Rab kusurumuzu affet demeli, bizi kendine kul kabul et demeliyiz. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bize emanette vermiş olduğun can emanetinde senin istediğin şekilde emin bir hayat yaşayarak, emin olarak hayatımızı sonlandırmalıyız. Amin demeliyiz ve ona yalvarmalıyız. Subhaneke la ilme lena allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.